Emsale Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Genç büyük beden bir ikili takımla sizlerleyim kızlar. Ürünümüzün beden aralığı 44-58'dir. Ürünü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen samyeli elbisemizin detaylarından bahsedeyim. Ürünümüzün iç kısmındaki elbise infinity kumaştır. Üst kısmındaki kumaş ise örmedir. Ürünümüzün ön kısmında ve kol kısmında taş detayları bulunmaktadır. Ürünün etek kısmı ise fırfır detaylıdır kızlar. Ürünümüzün arkadan görüntüsünü gösteriyorum hemen sizlere. Ve renklerinden bahsedeyim. Mürdüm rengi, zümrüt rengi, üzerinde görmüş olduğunuz lacivert rengi ve son olarak siyah rengini yaptık. Emsale.com.tr'den güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp ya da DM'den soruları sorabilirsiniz. Ürünümüz iki parçadır kızlar. Kendinize iyi bakın. Emsale Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Bugün size karşısında Hürrem elbiseyle çıktım. Hürrem elbisemizin beden aralığı 42-56'dır. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüz iki parça görünmektedir ama tek parçadır. Ürünümüz üst kısımdaki cekken ürüne montedir. Ürünümüzün ön kısmında ve kol kısımlarında taş detayları bulunmaktadır. Taşlarımız baskıdır. Herhangi bir düşme yapmaz kızlar. Benim boyum 1.78, üzerindeki beden 46 bedendir. Ürünümüzün kumaşı ithal kreptir ve arkadan görüntüsünü gösteriyorum sizlere. Ve renklerinden bahsedeyim. Zümrüt yeşili, bej rengi, üzerinde görmüş olduğunuz lacivert rengi, siyah rengi, gül kurusu rengi ve son olarak sizlere kahverengini yaptık. Emsale.com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp ya da DM'den soruları sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.